La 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 li li la li la. Tamam. Aa, tamam. Ulan benim bir kanalım vardı ya. Neyse bugün zaten 5 tane short attım. Ama beni uzun da atmayalı kaç ay oldu acaba? Ha, 2 gün olmuş, tamam. Aa, takipçilerim benden video ister şimdi. Şimdi hebele hübele deyip video atacağım. Tamam. Ahleleyli yahleylas. Ahleleyli yahleylas. Selamun aleyküm. Selamun selam. Ay yok, böyle biraz cringe oldu. Şimdi şu dans değiştir. Ah lele ah lela. Ya ben neden ah? Dur, mini bir konser vereceğim, ondan sonra bir de başlatırız.
Kraliçeyim olması gerek ve iki hayat ve iki taraf. Ben bulamadım yerimi. Yaramaz çocuk ikinci adım. Bak bu ilk ekmek kapım. Sahneme bakın. Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. Çok korktum hayal.
Tamam ya, yeter bu kadar video. Şimdi dırırırın, dırın, dın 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 dın. Ben iyicene kafayı yedim. Özel dünya. Yok be, tamam. Ah lele ya sus. Tamam. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Yani hepinize merhaba kedi isterim. Bugün kedi isterim. Ay, ay dur. Benim istediğim şey neydi lan? Soru cevap. Yok, soru cevap değildi. Heh, görev ceza. İlk videomda hatta yok. Evet, ilk videomda. İlk videomda ya. İlk uzun videomu çekmiştim ben görev cezayla. Şimdi part 2'si gelecek. Yani <laughs> biraz uzun süre part 2 gelmemiş olabilir. Lütfen beni gebertmeyin. Neyse şimdi. <coughs> Sesim düzelsin. <coughs> Bakayım sesim güzel mi? Ah le le ah le le. Tamam, sesim güzel. Bakayım bir kez daha. Ah le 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 ah. Tamam. Tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ay arkadaşlar ne ya, kedi isterim. Evet arkadaşlar. Tövbe. Evet kedi isterim. Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar sizlere bir arkadaşlarım. Evet kedi isterim. Hepinize merhaba. Bugün kedi isterim sizden bir isteğim olacak. Bu istek arkadaşlar. Hepinize selam kedi isterim. Bugün bu videoda sizden bir isteğim olacak.
Tamam, yeğenim uyu, sessiz olmalıyım. Neyse ki ona 5 oda uzaktayım. Tamam şimdi. Evet kedi hislerim. Hepinize selam kedi hislerim. Bugün <sighs> hepinize selam kedi hislerim. Bugün kedi hislerim sizden bir isteğim olacak. Kedi hislerim, ben görev ceza yani ceza görev ceza yapmaya karar verdim. Benim zaten ilk uzun videom oydu. İlk yüklenenlerden ilk uzun videoma bakabilirsiniz. İlk oydu, hatta 20 seviyeyi o zaman olmuştum. <coughs> Sizden tek isteğim görevlerinizi ve cezalarınızı yazmak. Arkadaşlar umarım çok sıkıntı şeyler çıkmaz. Oldukça hepsini almaya çalışacağım. Ve kedi hislerim part 2'li part 3'lü yapmaya çalışacağım. Çünkü çok yazarsanız diye ama az yazarsanız part 1'de finish olur yani biter. The end. Happy end olur. Anladınız mı? Wow. Ay karnıma tamam. Oh bir saniye keserim burayı. Oh tamam bir saniye. Şu fotoyu da değiştireyim bir. Dur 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 dur. Dur lan. Heh tamam yok. Random seçeceğim. Random. Ay bu fotoğrafı görmeyin. Ay bu çok eski. Heh tamam. Oğlum bir video çekip takipçim geliyor. Tamam bir saniye. Şuraya çek. Şuraya devam edeceğim videoyu arkadaşlar. Kusura bakmayın kedi hislerim. Birazcık sinir yani kedi hislerime yani takipçilerime sinir. Size sinirli değilim kedi hislerim. Sadece sürekli video çekerken gelmenize size sinirli değilim. Sadece video çekerken gelmenize sinirleniyorum ama size değil yani. Mantık buna yani Einstein bile buna mantık kuramadı ama neyse işte siz mantık kurun. Siz benim kedi hislerimsiniz çünkü. Tamam işte. Arkadaşlar görev ceza yazın. Çok pis şeyler yazmayın mesela. Örnek en değerli petini sat. En değerli petim burada. Ceza bütün elmaslarını harca. 671 elmas. Öyle şeyler yazmayın. Dur. Öyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Yoksa sizi nerede? Osmanlı kılıcımla bazıları şahit Osmanlı kılıcımla mesela Umut Mina ve Berat, hatta Azra'ya yok, Azra yapmadım. Azra cici kız. Azra cici cici cici. Tamam. <coughs> Ve bazı kişilere de uyguladığım bir tarifedir arkadaşlar bu. Yani kötü şeyler, yani çok zor şeyler yazana yaparım yani. Şöyle yapar. Osmanlı kılıcımla bayıltırım. Hehe. Bu arada arkadaşlar abone olmayı olup like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Dur kapatayım şurayı. Tamamdır. Şimdi tostum. Biraz kudurabilirim artık yani video bitti. Ah Leyli. Feriha. Olur. Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Olur. Ben bayılırım. Dur, bir şey yapacağım. Bayıl bir istiyorsan Feriha. Olur, bayılırım. Aa bayılıyor. Aa bayılıyor.